Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kadir Minecraft'ta mod tanıtımının ilk bölümünü çekiyoruz. Böyle uzun süreli bölümler çekeceğiz. Ee, bugünkü tanıtacağım mod e, morph mod. Morph mod. Kısacası e, yaratığa ya da daha doğrusu hayvanın dönüşme modu diyeyim. Şimdi nedir bu mod? Ne işe yarar? Onu göstereceğim. Elimize bir item falan almamıza gerek yok. Ne kötü bir bakmış ya. Her neyse. Şu an morph'a girdik. Morph'a tıkladık. İstediğimiz bir yaratığa dönüşeceğiz. Örneğin e, kolay bir şeyle başlayayım. Zombiyle başladım. E, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tuhaf bir zombiye dönüştüm. Aman Allah'ım diyorum. Elinde kılıç olan bir zombi. Vay be, kılıç bile de tuhaf gözüküyor. Kazmaya baksana. <laughs> Her neyse. E, bu mod e, nasıl desem çok güzel bir mod da texture pack'teyken birazcık kötü gözüküyor. Bunu boş vereceğiz. E, şimdi bir domuza dönüştük. <laughs> Tips, tipsiz bir domuz olduk şimdi. E, şimdi de bir creeper'ız. Ha bu arada e, creeper'lar bir yerlerde patlayabiliyor. Bu size söyleyeyim. Bu arada creeper gerçekten çok tatlıymış ya. Şimdi arkadaşlar örneğin ağaçtan nefret ettim. Hmm. Muah muah muah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Creeper olunca insan çok tuhaf oluyor. <laughs> Çok. Baya bir bomba basarak daha derine bir delik açabilirsiniz. Ama içine doğmaya dikkat edin. Oh ne? Denize patlasam acaba? Salam ve güm. Muah muah muah. Domuz I kill you. Yanlış yaptım. Domuz I kill you. Hayır. No. Ow. Ölmedim hayret. Yer altına delik açabilirsiniz böylece boom'a tıklayarak sürekli. Ta istediğiniz yere kadar delik açabilirsiniz. Bu sizin kararınıza bağlı. Şu an ben e, yer taşına kadar, yer taşı mıydı neydi? Bakın arkadaşlar. Şu an ölümcül delik. Ah, ölmedim. Tada. You died. Muah muah. <laughs> Her neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka mod tanıtımlarıyla görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayınız.